Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bütün savaşçılarımı 10. rütbe yaptım. Şeyine devam ediyoruz. Bugünkü Amber. Ha, güzel. Güzel. <laughs> Böyle olmuyor ya. Ben geleceğim artık. Arkadaşlar üçüncü oldum. Dördüncü de olabilir. <laughs> Artı 6 aldım. Öldüm. Neyse. Yine ben biraz kupa kasayım geleyim. Arkadaşlar 7. olduğum için 0 kupa kaybettim. Neyse. Ben yine biraz bir şeyler deneyip geliyorum. Arkadaşlar son kişi kaldık. Artık dayanamadım. <laughs> Son kişi kalınca açtım ve öldüm. İnternet bağlantısı geldi. Neyse. Bakın artık. Artık bu da 10. rütbe. Neyse çık. O zaman görüşürüz. Uzun bir video oldu. Artık gereksiz uzun diyelim. Görüşürüz. Arkadaşlar ben bir de Surge çıkardım. Büyük kutudan. <laughs> Artık onu da 10. rütbe yaptığım şey gelir. Görüşürüz.